Arkadaşlar hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle birlikte üstümde görmüş olduğunuz Galaxy setinin mavi rengini alacağız arkadaşlar. Kendisi renk değiştiren bir setti biliyorsunuz. Ama diğer renklerin kilidini elmasla birlikte açabiliyorduk. Bana göre en güzel rengi olan maviyi alacağız ve kendisi 100 parçaydı. Diğer kırmızı, sarı, mor renkleri 160 parçayken mavi renk 100 parça arkadaşlar. O yüzden almamız kolay olacak ve bana göre en iyisi mavi olduğu için bu videoda sonunda maviyi alıyoruz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı, yorum atmayı lütfen unutmayın. Hepsine kalp attığımı biliyorsunuz arkadaşlar. Bunun dışında benim sosyal medya hesaplarımı ve Problex klanımıza katılmak için yapmanız gereken klan detaylarını da bu videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. 1500 aboneye ulaştık. 1500 abone olmamla bana yardım eden herkese çok teşekkür ediyorum. Gerçekten hızla gelişmeye devam ediyoruz. Sizlerle beraber desteğinizi her zaman yanımda hissediyorum yani. Destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kanal bu zamana kadar bayağı güzel bir şekilde geliştirdik. Evet, isterseniz hemen videomuza başlayalım. Şu anda 600 elmasımız var arkadaşlar. Şuradaki elmas kutuyu da alacağız. Elmas kutusu var. 25 saatlik bir süresi vardı kendisinin. Şimdi önce bir şu 600 elması bir harcamamız gerekiyor tabi. Bize 100 parça lazım arkadaşlar bunu almamız için. 100 parça yapacağız. Bu arada diğerlerini açmayacağım. Sadece maviyi açmak istiyorum. Çünkü diğerleri gerçekten pahalı eder ve benim yani elmas şeyimi aşar arkadaşlar. Yani benim sınırımı aşıyor diğer renkler. Bence en güzeli cidden mavi. Bakın gerçekten mavi diye düşünüyorum. Yani diğerleri pahalı olmasına rağmen bence mavi en iyisi. Bu benim tercihimdir. Diğerlerini açmaya gerek duymadığım için maviyi alacağım. Yani hiç yani o kadar 160 parça falan elmas harcamam yani. 850 elmas istiyor bizden. 647 elmasımız var arkadaşlar. Ben kutu almayı mantıklı buldum açıkçası. Yani kutu alsak bir bakalım kutular ne kadar falan bir bakalım. 10 kutu 400 elmas ediyor. 14 kutuda 600 elmas ediyormuş. Bizde şu anda zaten 640 elmas falan var. Bence 600 elmasa direkt yapıştıralım. Yani şu an mantıklı olan bu gibi duruyor. 14 kutudan bayağı bir çıkar. Yani bunun yerine gidip parça almaya gerek yok. Direkt 14 kutu yapıştıralım bakalım kaç olacak. Evet, beşli attı. Bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar kötü attı bu arada. Ha, en fazla 6 mı atıyor? Tamam oğlum 6'ymış lan, sıkıntı yok. Ben de şey sandım. 6 ise kötü abi. 10 olsaydı bari ya. 6 olması bak. Görseydim almazdım da neyse tamam bir bakalım gene kaç parça. Evet arkadaşlar 50 tane parça oldu. Bir şey diyeyim mi? 50 parça oldu ya. Şimdi bize 600 vardı. Zaten aynı mantık yani. 60 tane alsaydık kaç ederdi?
60 tanesi 500 elmas. Ulan keşke buradan alsaydık. Biz kafayı yemişiz ya. Biz kafayı yemişiz ya. Neyse, demek buradan almak daha mantıklıymış. Onu öğrendik arkadaşlar. Evet, bunun kutusunu almayın. 100, eğer mavi istiyorsanız kutusunu almayın. Direkt parça vermek daha mantıklıymış. Onu öğrendik. Yani ilk kez Free Fire'da kutu almamak daha mantıklı abi. Normalde hep kutu mantıklıdır ama burada öyle değil abi. Burada parça almak daha ucuz. Buradaki mükemmel elmas kutumuzu hemen süpürüyoruz arkadaşlar. Evet, hemen kutumuzu aldık. 567 elmasımız anında cebimize ulaştı. Şimdi 560 elmasımız var. İyi abi, sıkıntı yok. Şu ne? Ver şunu da al ya. En pahalısı şu mu? Tamam, üstünü al önce. Boş bir şey bu arada ama. Tamam, pantolonu da alırız. Ne zaman? 19'una kadar süresi var. Pantolon alalım. Diğerlerini de sonradan alırız. Evet arkadaşlar, geldik. Direkt parçadan alacağım. Çünkü yani öbür türlü daha sıkıntı. Dur. 400 elmas değil mi? Zaten orada da 400 elmas. Burada da 400 elmas. Yani aynı mantık gibi sayılır. Aynı mantık gibi ama burası yine de daha mantıklı. Yani 100 elmas daha karlı çıkabiliyoruz buradan. Mantıklı düşündüğümüz zaman. O yüzden buradan direkt 50 taneyi de aldım. 400 elmas. Eyvallah. Eyvallah hocam. Evet arkadaşlar, yorumlara hayırlı olsunuzu alırım. Evren Fatih paketini. Bu arada hepsinin farklı ismi var bak. Çöl Fatih, Gezegen Fatih, Öfkeli Fatih. Normali yıldız donanması iken burada hop Evren Fatih'ine hemen geçiyoruz. Evren. Evrenin Fatih Sultan Mehmet'i gibi bir şey değişik. Ne alaka lan, ben de kafayı yedim ya. Neyse dur. Açtık abi. Evet, yorumlara bir hayırlı olsunuzu alırız arkadaşlar. Yani bir hayırlı olsun alalım bir zahmet. Lan bari bir animasyon verseydim, bir tebrikler yazısı falan. O kadar boş şeye tebrikler yazısı veriyorsun. Şurada efsane bir set almışız. Allah Allah. Böyle de bir göz rengini de bize verdi bu arada, haberiniz olsun. Bunu da göstermeden geçmeyelim. Ne açtık şimdi biz? Şöyle bir... Ne lan bu? İfade mi? İfade mi yoksa başka bir şey mi? Ona bir bakacağız. Bakacağız. Görelim neymiş. Burada da parçayla alınan şeyler var yine. Aslında bir şey diyeyim mi? Fena değiller he. Kaç elmas eder mesela 40 tane? 370 elmas. İşte 200 elmas. Yani ileride belki alınabilir. Belki. Hani belki. 200 elmas ucuz çünkü, anladın mı? Belki alınır sonradan ama sonraki videoların konusu başka bir video.
Abi şuna baksana, bir tane renge de 1350 elmas tutuyor ya. Sarıyı açmak için 1350. Bak hepsi 1350. Harbiden çok elmas yani. Gereksiz elmas. Evet arkadaşlar, biz bence en iyi rengimizi aldık diye düşünüyorum ve hemen gözleri falan kuşanalım. Şuna bak. Masmavi Evren Fatih misin ya? Ne oluyor lan? Şey nerede? Oğlum bizim şeyler neydi o? Ha direkt buradan mı değişiyor? Pardon ya. Ulan kafayı yedik. İyice kafayı yedik. Aslında ayrı yapmalar lazım da neyse. Şimdi biz bu seti komple kuşanabiliyoruz mu? Heh adam. Sağ olasın kardeş. İşte budur arkadaşlar. Set dediğin budur abi. Evren Fatih seti. Üf, efsane bir şey lan. İnanılmaz bir şeysin lan sen. Nasıl bir şeysin oğlum? İfadesi var. 100. ifademiz oldu. Evet arkadaşlar, 100. ifademiz hayırlı olsun, yorumlara bir alalım. Güzel ifade ha. Güzel ifade, kuşanamam işte. Yer yok ki. Yer yok aga. Yani böyle bir ifade bu da. Dursun. Dursun koleksiyon. 100. ifademiz yorumlara ver olsunuz alırım arkadaşlar. 100. ifademiz özel. Burada yine parçalarımız falan filan burada duruyor. İnanılmaz bir set abi. İnanılmaz bir set abi. Dur dur dur. Yoldaşa bir gel. Bak şunu mavi yaptın ya. Silahı da değiş. Şöyle bir elimize AK Draco'muzu alalım. Üf, fena arkadaşlar. Çok fena oldu. İnanılmaz iyi oldu. Evet, bu videomuz böyle olsun arkadaşlar. Fazla da uzun tutmayalım. Gece videosu zaten şu anda yaptığımız, yani gece 12'de <laughs> atıyorum videoyu her zamanki gibi. Benim böyle şeylerim var biliyorsunuz, yani her zaman bildirimlere açık olun. O yüzden bildirimleri açmayı unutmayın. Her zaman video atabilirim arkadaşlar. Her saatte atabilirim. Evet, bu videomuz bu kadardı. Evren Fatih setini de aldık böylece. Bana göre en iyisi şu anda bu rengi, yani en iyisi bu renk bence. Bayağı bir kullanırım. Çok güzel abi. Müthiş ya. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, hala kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı, yorum atmayı lütfen unutmayın. Hepsine kalp attığımı biliyorsunuz. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beroyun'le kalın.